Evet sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Ağustos ayının tarot, tarot yorumunu yapmaya çalışacağım sizler için. Arkadaşlar kartlarımı karıştırırken bu arada sizlerle şunu da paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Venüs'ün e, retrosundayız şu an ve Ağustos ayında Merkür'ün de retrosu geliyor biliyorsunuz. Bildiğiniz üzere. Arkadaşlar bu aralar gözünüzü seveyim şu imza işlerinden, bu bütün burçlar için geçerli arkadaşlar. İmzalı işlerden uzak durun. Ee, özellikle boşanma olur, evlilik olur, araba alım satımıydı, işte ev alım satımıydı veyahut herhangi bir ortaklıktı, kontrat imzasıydı vesaire. Lütfen bunlarda çok dikkat olmanızı rica ediyorum. Şimdi ilk kartımı şöyle karıştırırken sizler için çekeyim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk kartımız tılsımların onlusu. Arkadaşlar bu dönemde kısa başarılara imza atabilirsiniz. Miras veyahut veraset haberleri alabilirsiniz. Ee, herhangi bir işte başarı elde edeceksiniz arkadaşlar. Edebilirsiniz bu ay. Ve şöyle söyleyeyim ben size. E, terfi konuları da gündeme gelebilir arkadaşlar. Ağustos ayında boğa burçları için. Şimdi ikinci kartımızı çekelim. Bakalım ikinci kartta bizleri neler bekliyor sevgili boğa burçları. Hadi bakalım. İkinci kartımızı da çekelim. İkinci kartımız o. Güzel. Dünya kartı arkadaşlar. Dünya kartı neyi temsil eder? Başarıyı temsil eder. Ee, bir döngüyü bitirmeyi temsil eder. Bitirmeli misiniz, başlamalı mısınız? Herhangi bir konu üstünde bununla ilgili düşünmenizi gerektirecek bir ay olabilir sizler için. Şöyle söyleyeyim, işinizde, hayatınızda bir sonraki level. Öyle yani en basit şekilde öyle anlatayım size arkadaşlar. Ve sonuç karttır arkadaşlar. Sonuçlanmamış herhangi bir işiniz varsa Ağustos ayında sonuca kavuşabilir sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Bakalım üçüncü kartımızı çekelim. Üçüncü kartımızda bakalım bizleri neler bekliyor. Hadi in bakalım. Üçüncü kartımızı da çekelim. Üçüncü kartımız ermiş kartı arkadaşlar. Bu aralar birazcık e, çevrenizden izole olabilirsiniz. Birazcık böyle modunuz düşük olabilir arkadaşlar ve e, iç dünyanıza birazcık daha yönelebilirsiniz bu ay. Ekstradan da şöyle söyleyeyim ben size. E, hastaneyle ilgili işleriniz olabilir, bir takım işleriniz ve bu aralar yapacağınız işlerde gayet mükemmelliyetçi olabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı bir yani tam böyle perfeksiyonist mi diyorlar. Tam bir perfeksiyonist olacaksınız bu ay.
Dördüncü kartımız bakalım sevgili Boğa burcu arkadaşlarımız için neymiş? Bakalım çekelim arkadaşlar. Hoba. Tılsımların kralı arkadaşlar. Bu aralar e, iş konusunda veya herhangi bir şeyi sonuçlandırmak istiyorsanız e, birazcık işler ağırlaşabilir. Çünkü birazcık yavaş karttır e, Tılsımların kralı. Ve ekstradan arkadaşlar e, bu aralar bayağı işle alakalı bayağı bir işkolik olabilirsiniz. Bayağı yoğun bir çalışma temposu içerisine girebilirsiniz. E, fakat gayet pratik olacaksınız ve bu aralar kariyerinizle ilgili de e, kariyerci bir modda olabilirsiniz. E, yani en basit dilden öyle anlatayım. Ve e, bu dönemde hakikaten bayağı bir sabırlı olacaksınız arkadaşlar. Her konuda. Bakalım şimdi beşinci kartımızı da çekelim. beşinci kartımız ne gösterecek bize acaba? Bu arada arkadaşlar e, yeni destelerimi bekliyorum. Aslında benim niyetim yeni destelerle farklı destelerden farklı kartlar çekip yorumlamak. Fakat e, şu an kargodalar. Bir de yurt dışında olduğum için bakalım iki gün dediler. Bekliyoruz. Hadi bakalım beşinci kartımızı da çekelim. O beşinci kartımız Asaların Kralı arkadaşlar. Asaların Kralı da arkadaşlar bu dönemde birazcık dürtülerinizi dinlemeniz gerek. Ee, zorlukların üstesinden geleceksiniz ve e, bu ay, bu bir de çabuk karttır arkadaşlar. Ateş grubu olduğu için. Arkadaşlar bir de bu ay e, hayatınızdaki tüm olaylarda bir şekilde büyük resme bakacaksınız arkadaşlar. İleriye dönük. Ee, ve birazcık da herhangi bir işe yönelmek istiyorsanız arkadaşlar kendim şimdi yaparım modunda olmanız lazım. Ve ekstradan da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bu ay birazcık daha kendinizi böyle flörtöz hissedebilirsiniz. Bayağı güzel de kartlarımız çıktı. Evet, altıncı kartımızı açalım bakalım. altıncı kartta bizi neler bekliyor? Sevgili boğalar. Bakalım.
U. Kutlama. Kupaların ikilisi arkadaşlar. Duygusal olarak e, duygusal bir karttır. Duyguları temsil eder. Bir ortaklık olabilir, bir birleşme olabilir, arkadaşlarınızdan bir buluşma olabilir. E, ve e, şöyle söyleyeyim. Birazcık da güveni temsil eder arkadaşlar. Yani buluşacağınız kişiye güvenebilirsiniz diyor bu kart. Evet sevgili boğalar. Son kartımıza geldik. Yedinci kartımızdayız. Hadi bakalım yedinci kartta bizleri neler bekliyormuş. Şöyle karıştırayım, karıştırayım, karıştırayım iyice. Önden alayım, arkadan alayım, her yerden alayım. İyice karışsın kartlarımız sevgili arkadaşlar. Hadi. Ulan şu arkadaki kart ilk önce çıktı. Hadi bakalım. Arkadaşlar hızlı hareket edeceğiniz bir dönemdesiniz. Çabuk bir karttır. Ee, seçim kartıdır. Ee, ve beklememe kartıdır arkadaşlar. Yani herhangi bir işe başlayacaksanız, herhangi bir şey yapacaksanız kesinlikle ve kesinlikle beklemeyin arkadaşlar. Direkt e, yükselebilirsiniz. Ve bazı şeyler çok çabuk siz farkında olmadan gelişebilir Ağustos ayında. Evet sevgili boğa burçları, Ağustos ayında sizleri nelerin beklediğini elimden geldiğince size yorumlamaya çalıştım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.